Arkana Kamelya'ya hoş geldin. Beni dünyanıza kabul ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve o güzel yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Ve açılımlara geçiyoruz. Sevgilerimle şifalar olsun.
Merhaba, zaman tanrısı Kronos'un çocukları, Oğlak, yükselen Oğlak, Ay burcu, Oğlak burçları. Hoş geldiniz. Şimdi bir yeni ay var 17 Temmuz'da. Bu yeni ay hayatınızda hangi kapıları açıyor ya da hayatınızı ne şekilde etkileyecek? Güzel haberler var mı beklenen ya da özellikle dikkat çekilen bazı konularla ilgili uyarılar var mı? Buna yönelik bir açılım yapalım. Lütfen videoya uyumlanınız. Beğeni ve yorumları da takiple birlikte videoya eklemeyi unutmayınız. Evet sevgili oğlaklar. Bu arada kişisel doğum haritaları kişiye özel olduğundan genel olarak güneş, yükselen ve ay burcunuza göre beni dinlemenizi tavsiye ediyorum. Evet, oğlaklar, hayatınız aslında takip altında. Sosyal çevreniz tarafından izleniyorsunuz. Sizinle irtibatta olan geçmişte ve şu andaki kişiler hayatınızı takip ediyorlar. Ne yapıyorsunuz? Kiminle konuşuyorsunuz? Ya da hayatınızla ilgili yeni planlar var mı? Bununla ilgili meraklı gözler altındasınız. Bu arada bilişim sektörü üzerinde çalışanlar, internet üzerinden, internetle birlikte ürünlerini pazarlama sektöründe olanlar, telekomünikasyon, iletişim, bilgisayar üzerinden, yazılımcı sektöründen, bu sektör üzerinde çalışanların daha detaylı araştırmalara yöneleceğini, kendi işleriyle ilgili olarak araştırmalar yapacaklarını ve bazılarınızınsa yeni eğitimlerle ilgileneceğinizi görüyorum. Evet, yeni eğitim derken bu konuda özellikle daha fazla bilgi donanmanız gerektiği söyleniyor. Yeni ay yeni bir bilgi edinme adına güzel bir kapı açıyor size aslında. Eğer ki şu an çalışmış olduğunuz iş ya da gelecekte seçmek istediğiniz meslekle ilgili olarak yeni ayda yeni bir sertifika programına yazılabilir. Şu an çalıştığınız sektörü daha ileriye götürebilmek adına bilgiyle donanmanız gerektiği ve bununla da ilgili kapının size yeni ayda açılacağı gösteriliyor.
Çünkü bilgiyle birlikte kazanç seviyeniz artıyor. Derken işte bu bilgiyle donanmanın neticesinde yeni ay size çok güzel bir fırsat sunacak. Eğitim, zeka ve fırsat bir arada. Bu yüzden kendinizi eğitmeniz gerekiyor ve yeni kapıların da önünüzde açılması buna bağlı görünüyor. Kesinlikle eğitimle tescillendi. Yaşınız kaç olursa olsun bu videoyu izleyen herkesin yeni ayda hayatına yepyeni bir aşama katmak adına yeni bir adım atması için yeni bir eğitime başlaması lazım. Hayat da bir okul, evet, ama bunun yanı sıra çalıştığınız sektör ya da çalışmak istediğiniz sektörle ilgili eğitim alınması için çok avantajlı bir dönem. Üniversite eğitimine başlamak isteyenleriniz varsa aranızda bununla ilgili de inanılmaz destekli ve öğretmenleriniz tarafından da sevilen ve desteklenen bir öğrenci olacağınızı söyleyebilirim. Şimdi normal oğlakların takıntılı halleri malum hep vardır. Bir negatif yönleri vardır kendilerini içten içe yalnızlığa iten. Arada sırada bu yeni ayda yalnız kaldığınızda işte o negatif yönleriniz ya da takıntılı ruh halleriniz tekrar devreye girecek. Ve diyor ki yeni ayda sakın bu enerjiler altında kalma. Çünkü ben aslında seni mutlu edecek bir fırsat sunacağım. Bu arada etrafınız tarafından da çok çekici bulunduğunuzu yeni ayda söylemeden geçemeyeceğim. Giyiminiz, kuşamınız, ağırbaşlılığınız, gösterişliliğiniz daha da fazla artacak. Evet, ukalalığınız artacak mı? Ukalalığınız da artacak. Fakat bunu bir şekilde hak ediyorsunuz çünkü sizde farklı bir aura var. Ağustos ayında Aslan Burcu'nun enerjisi yeni ayda aslında hayatınızda yansıyacak. Yeni aydan sonra bir Venüs Retrosu var. Bununla ilgili de ayrıca sizi nasıl etkilediğini çekeceğim. Güzellik üzerinize daha da bir oturacak. Bu arada kendinizi bedensel olarak spor ya da kilo verme ya da yağlardan kurtulma ya da estetik dokunuşlar yaptırma, kuaföre gitme, bu tarz şeyler aklınızda varsa yeni ay size çok uygun. İşte o zaman bunların hepsini yaptırabilirsiniz.
Gücü elinizde aldığınız bir süreç başlarken işte şimdi ben kendim için değerliyim ve kendimi nasıl daha kazançlı hale getirebilirim? Hayatta, kariyerde, öğrencilik hayatında, ev hayatında daha başarılı olduğunuz konular üzerinden daha kuvvetleneceğinizi ve bu yeni ayla işte bunu kaybetmemem lazım. Daha ne yapabilirim? Kendim için bir yenilik katmalıyım. Değer sizin için çok önemli. Değerli olmak, değerli hissetmek, değerli olan kişileri hayatınıza alıp almamayla ilgili bir yeni ay döngüsü var sizde. Benimle olmayı kim hak ediyor? Ya da bana kim değer veriyor? Onu düşüneceksiniz. Bazı manipülatif hareketler hayatınıza yönelecek bu yeni ayda. Fikirlerinize karışanlar, hayatınıza müdahale edenler, bazı konularda sizi uyaranlar olacak. Fakat unutmayın, siz doğru yoldasınız. Aslında iyi bir rehbersiniz ve insanların da tabii ki sizin rehberliğinizden de faydalanması gerekiyor. Ama bunu kabul etmek istemeyen bir çevrede yaşıyorsanız, sosyal statüdeyseniz o çevre size uygun değil. İşte yeni ayda bunu anlayacaksınız. Çok güvendiğiniz bir kişiyi hayatınıza dahil etme dönemi olabilir. Güven konusu yeni ayda gösterge yapıyor. Sadece güvendiklerinizle yola devam ediniz. Kolay kolay kimseye güvenmeyiniz diyor. Çünkü yeni bir yolculuğa çıkacaksınız. Şimdi bazılarınızın yurt dışı işlerinin olduğunu, hatta yurt dışına yerleşme ile ilgili haberler beklediğini ve yurt dışı ile iş yapıyorsanız bile bir ithalat ihracat firması ya da yurt dışı menşeili bir firmada çalışıyorsanız bile bununla ilgili haberlerin yola çıktığını ve size çok yakın bir zamanda yeni ayda ulaşacağını söyleyebilirim. Sonrasında öyle güzel yardımsever enerjilerle sarılacaksınız ki destek göreceksiniz. Maddi destek göreceksiniz. Para yönünden şanslı hale geçeceksiniz. Beklenen kredilerin kapısı açılacak. Beklenen maddi yardımların kapısı açılacak size ve özellikle size değer veren, bu ailenizden olabilir, akrabalarınızdan ya da iş çevrenizden bir kişi size maddi destekte yardımcı olacak. Bir anda eliniz para görecek. İşte bu elinizin para gördüğü yeni ay ile birlikte o kapı açılırken diyor ki parayı har vurup harman savurma. Evet, çok tutumlusunuz fakat bazı yerlerde harcamaktan da kaçınmıyorsunuz. İşte parayı şu an tutmanın zamanı. Çünkü bu para ileride sana lazım olacak.
Ve evet, bir belirsizlik var. Bu belirsizlik sizden kaynaklı değil. Onu net söyleyeyim. Şu anda şartlar bu şekilde. Fakat yeni ay bu belirsizliği ve sizin özgürlüğünüzü kısıtlayan durumu ortadan tamamen kaldırıyor. Sonrasında da yepyeni bir hayata yelken açıyorsunuz. Yeni ay diyecek ki evet, yolunu ben açıyorum. Şimdi neden? Sen artık daha deneyimli, sen daha akıllı, daha ağırbaşlı, daha bazı şeyleri görebilir konuma geldin. Evet, buyur, ödülün sana bu. Yeni hayata adım at. Bundan sonra zaten oğlakların hayatı tamamen değişecek. Değişime etrafınızda direnenler varsa onlar da değişime ayak uydurmak zorunda kalacaklar sizinle birlikte. Çok iyi olacak gerçekten. Herkesin bir oğlak arkadaşı, bir oğlak dostu, bir oğlak tanıdığı olmalı kesinlikle. Ve son olarak evrak işlerinizin hızlanacağını bu yeni ay ile birlikte özellikle bir okula başvuru yapacaksınız bununla ilgili, bir konsolosluğa başvuru yapacaksınız bununla ilgili, bir yere evrak teslim edeceksiniz bununla ilgili enerjilerin aktif olduğunu, resmi daire işlemlerinizin hızlanacağını, işte bu arada görüşmelere gideceğinizi ve bu görüşmelere de giderken yanınızda götürdüğünüz evraklarınızın tamam olmasına dikkat etmeniz gerektiği vurgulanıyor burada. Sizin için yeniden bir doğuş başlıyor. İşte bununla ilgili hazırlıklarınızı tam yapmalısınız sevgili oğlaklar, yükselen oğlaklar, ay burcu oğlak olanlar. Seviliyorsunuz. Kendinize çok iyi davranın. Sevgilerimle şifalar olsun.